Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Şöyle bir içeriye girelim, biraz sohbet edelim. Bakalım kimler varmış, yakında çekimde yapalım. Şu önümüze geliyor, şöyle geçeyim, alanı daha bir genişletelim. Evet. Böyle daha iyi sanki. Bir de şöyle bir yakın çekim. Tamam. Evet. Hasan Keçe kardeşimiz bir tane kümesimize el koymuştur. Bunlar arkadaşlar Gold Phoenix dediğimiz gümüş Phoenix. Gold Phoenix, gümüş Phoenix. Gümüş arkadaşlar. Bunlar gümüşler, öyle söyleyeyim. Orman tavuklarının gümüşleri. Boylar böyle minyatür olarak tavuğun bir tık altında olan ama kuyrukları erkeklerde 2-2,5 metreye kadar uzayan kanatlılar dostlar. Belli bölgelerde, belli çiftliklerde veya özel hobi olarak beslenen kanatlılar. Yumurta verimiyle ilgili çok net bir şey sizlerle paylaşamıyorum. Neden? Çünkü biz Gold Phoenix, bizim bunların kırmızılarını daha önce yine bize Hasan Keçe kardeşim yollamıştı Belçika'dan geçen sene. Eski çiftlikte arkadaşlar yumurtalarını almaya başladık. Bir tanesi gurka geldi, yatırdık ve ondan civciv çıkarttık. 5 tane civcivi İsmet Acar abimizin bizden sahiplenmesiyle birlikte kuzeninde büyüttüler. Tam her şey yoluna giriyor diyorduk dostlar. Akabinde çiftliğimizin taşınma işlemi oldu. 2 tane Phoenix horozumuz vardı. 2 tane de tavuğumuz. Üçlü bir tane tavuğu kaybetmiştik. O süreçte hepsini bir araya koymuştuk. İşte gitmiş Phoenix horozlar da maalesef işte arada bir yer yemliklerin arkasına giriyorlar arkadaşlar. Orada girdikleri yerde maalesef ikisi de sıkışıyor ve ölüyor. Ondan sonra üretimimiz durdu. Ondan sonra yumurta da durdu. Phoenix'in tavuğu arkadaşlar gördüğüm kadarıyla horozu olmadan yumurtlamıyor. Bugün mesela bunlar buradaydı. Geleli şu an 2 gün oldu. Hemen yumurtaya düştü arkadaşlar. Osman abiye de buradan teşekkürler.
Yumurtaya düştü Phoenix'ler. Yani horozu varken yumurtaya düşüyorlar. Horoz yokken hiç yumurtlamadı arkadaşlar. Ben de Phoenix'in tek tavuğu kaldı. Öbür tavuğu da kaybettik daha sonra. Maalesef, maalesef hiç yumurta alamadık. Şimdi bugün birazdan diğer Phoenix grubunun Gold Phoenix dediğimiz kırmızıların yanına gideceğiz. Onları arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Yani bu ırkın, ben hep sizlerle paylaşımlarım şöyledir. Bakıyorum, bir tavuğu besliyorum. Özellikleri nedir? Dayanıklılığı nedir? Doğaya adaptasyonu nedir? Ne kadar yumurta yapar? Bulunmuş olduğum şu anki iklime göre ne kadar yumurta yapar? Şimdi bize hep böyle bilimsel kitaplardan denir ki, örnek veriyorum, Phoenix'ler senede 150 yumurta yapar. Arkadaşlar ben ona katılmıyorum. Çünkü bulunmuş olduğu coğrafi konum ve iklim şartları tavuğun yumurtlamasını artırabilir veya düşürebilir. Ben buna inanıyorum. Yani bugün Akdeniz'de yumurtlayan, işte 150 yumurta yapan tavukla Karadeniz'de 150 yumurta yapacak diye bir şey yok. Onu şimdiden söyleyelim. Benim bulunmuş olduğum bölgede örnek veriyorum 5 tavukları 130-140 yumurta yaparken Akdeniz'de mesela Ege'de oralarda arkadaşlar belki 180 yumurta yapıyor iklime göre. Hepsi değişkenlik gösteriyor. Phoenix'leri de tam anlamıyla Phoenix'leri öğrenemedim dostlar. Yani talihsizlikler geldi başımıza. Öyle oldu böyle oldu derken arkadaşlar maalesef biz Phoenix'ler hakkında çok böyle bir söylemlerimiz yok. Bugün bunlara yine şey verdim, sarımsak verdim. Çünkü iklim değişikliği, yol vesaire bunlar her zaman kanatlıyı olumsuz etkiler. Öndeki görmüş olduğunuz tavuğa biraz daha ekstra bakım istiyor. Onun bakımını daha güzel yaparız ama yumurtladılar. Bugün bir tane yumurtalarını aldım ve arkadaşlar yumurta kasamıza koyduk. Şimdi isterseniz buradan gidelim. Phoenix'lerin diğer goldların olduğu ve modern game denilen tavuğun yanına gidelim. Phoenix'lerle ilgili tecrübeleriniz, bilgileriniz varsa lütfen yorumlar bölümünden teker teker paylaşmayı arkadaşlar bizimle eksik etmeyiniz diyorum. Arkadaşlar güzel sohbetin ardına ağamız geldi. Mahmut abinin bir sözü var ve kesinlikle doğru. Biz arkadaşlar burada çalışırken diyor ki hepiniz düşünüyorsunuz. İş yok, iş yapan yok. Ama ben gelince bir saat çalışıyor ve işler bitiyor. Harbi doğru söylüyor. Mahmut abi ne yapıyor?
Mahmut abi. Bir selam merhaba yok mu ya? Çok durgunsun bugün ya.
Yalan lan, video açıkmış gibi davranma Ercan.
Görürsün izleyince. Vallahi açık. Kur'an çarpsın. Yemin ettim de. Neyse ben arkadaşlar Mahmut abi kötü alışkanlıklarla biz devam ediyoruz. Bir modern game ve Gold Phoenix arkadaşlar, bizim kırmızılara bir bakalım. Orayı da konuşalım.
Ercan abi kolay gelsin.
Hasan'ım in aşağı. Hoş geldin. Evet, geldik buraya. Bura arkadaşlar, bura çok güzel bir kümes.
Abi ne yapıyorsun abi?
Görmüş olduğunuz gibi açık arkadaşlar. Dışarıyı görebiliyoruz. Çünkü burası cam.
Yok abi büyük
Burayı camdan yaptık. Buraya civcivleri atacağım. Şu anda şöyle göstereyim biraz daha geniş açıdan.
göçmenlerin orada.
Görmüş olduğunuz gibi burayı cam yaptık İsmail abiyle birlikte. Çok da güzel oldu. Bu da bizim arkadaşlar Gold Phoenix tavuğumuz.
Şeyde nerede? Orada.
Bu geçen sene gelmişti. Gelenlerden tek kalan arkadaşlar tavuk. Bunlar 3+3 gelmişlerdi.
Ben ha.
Ama şu anda o 3+3'ten kalan tek tavuğumuz. Tam bir anaç.
Ben şimdi
Yanına kim geldi? Yanına arkadaşlar Gold Phoenix horozu geldi. Sorgun süs tavuklarından.
Mahmut abi. Hasan hoş geldin Hasan. Abim hoş bulduk. Bereketli olsun.
Şimdi bunlar, bu görmüş olduğunuz Phoenix horoz arkadaşlar serik.
Mahmut abi. Şey dedim 250 kiloluk yuva var da.
Çiftleşmek için daha bir ayına daha ihtiyaç var.
Ufak dediler de.
Bir ay sonra hem daha güzelleşecek, kuyruğu atacak.
Ya sen boş ver. Ben de ya benim beraber ufak ortak erkek danalarım var dedim.
Yani zamanla bakımı güzel yaparsak arkadaşlar 2-2,5 metreye kadar
Anladın mı birden? Konser o benden mal aldı.
böyle çok güzel alımlı bir horoz olacak.
Erkek danalar
Ve inşallah yavrularını alacağız. Dedim ya, Phoenix'leri besledikçe onlarla ilgili özellikleri sizlerle paylaşacağım dostlar.
anladın mı? Almayacağız, onlar gelecekler ya.
Ama burada arkadaşlar Hasan Keçe kardeşimin yine bize yollamış olduğu Modern Game dediğimiz horoz arkadaşlarım.
Erkekten abi. Erkek. Yok abi erkek.
Hemen akabinde Modern Game tavuk.
Mahmut abi bizim şeyde büyük. Ya büyük güve Ondan Asım abi yanı ben güve bulurum.
Bir çiftler, çok güzel kanatlılar. İngilizlerin bir türü arkadaşlar.
Güve. Ya şimdi abi 300-350 kiloluk bir güve.
Bunlarla ilgili ne biliyorsun diye soracak olursanız yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum.
Ya var da Asım abi.
Sadece görünüşlerindeki güzellik, endamları, duruşları şu an için böyle.
Yok işte ben de işte tam
Geldiklerinde bir tane yumurta yapmıştı tavuğu kutunun içerisinde. Bakalım bundan sonraki süreçte eğer yumurtalarını yapmaya devam ederse biz de arkadaşlar o yumurtalarını çıkartacağız.
tamam abi şey yapayım da. Mahmut abi büyük yuva var mı ya? Ya ben sana o zaman abi bu akşam şey yapacağım.
Buradan yine Hasan Keçe kardeşimize sonsuz teşekkürlerimi buradan sizler huzurunda söylemek istiyorum. Sağ olsun, var olsun.
Güzel bir ırkı daha bizlere kazandırdı. Bu grubun böyle bir 10'lu 15'li şekilde grup halinde görebilirsek gerçekten arkadaşlar çok güzel olacak. Şu anda herhangi bir hastalık belirtisi yoldan geldiğinde herhangi bir şey yok. Çünkü bugün yine sarımsaklarını verdim. En ufak bir problem olmadığını bilmenizi istiyorum. Ama diyorum bazı şeyler hep nasipten ötesi yoktur. Nasipte varsa arkadaşlar yaşarlar, çoğalırlar. Nasibimizde yoksa hiçbir şey olmaz. Ama Phoenix tavuğumuz arkadaşlarım gerçekten kız çok alımlı oldu. Yaşını da aldı. Bakalım şu horozumuzla çiftleşirlerse çok güzel yavrularını alacağız ve sizlerle bu güzellikleri paylaşacağız dostlar. Modern Game. Bura camdı. Buradan çıkmaya çalışıyorlar. Bir ara uğraştılar. Ama şimdi alıştılar cam olduğuna, gidemiyorlar. Şimdi buradan sizlere bunu belki biliyorsunuzdur ama ya bir şey de paylaşmak istiyorum. Aklıma geldi. Öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey var. Açıklaması nedir? Şimdi ben buraya cam yaptım. Bu camı arkadaşlar bu horoz gelip vuruyor. Dışarıya çıkmaya çalışıyor. Göğsünü vuruyor, geri geliyor. Göğsünü vuruyor, geri geliyor. Göğsünü vuruyor, geri geliyor. Günler bu şekilde geçecek. Şimdi anlayacak ki orada onun cam olduğunu. Bakın cam olduğunu. Ondan sonra örnek veriyorum, yarın bir gün belli bir zaman sonra biz burayı açsak bile, cam olmasa bile arkadaşlar, bu sefer o horozumuz veya buradaki tavuklarımız orada cam varmış gibi yaklaşmayacak bile yanlarına. Oradan geçmeyecekler. Bu böyledir. Buna biz öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Denemekten, mücadele etmekten hiçbir zaman vazgeçmemek lazım. Bu buna örnektir. Çünkü burada cam var, gidemiyorum, cam var, gidemiyorum, cam var. Ondan sonra cam olmasa bile arkadaşlar hareket etmemek, o mücadeleyi vermemektir öğrenilmiş çaresizlik. Biz hiçbir zaman dostlarım sizlerle birlikte öğrenilmiş çaresizliğe mahkum kalmayacağız. Biz her zaman dalgaları aşacağız, dağları aşacağız, böyle önümüze engelleri aşacağız ve öğrenilmiş çaresizliğe esir olmayacağız. Buradan gümüş Phoenix'lerimizi bize yollayan, yine Gold Phoenix'imizi bize yollayan, yine Modern Game arkadaşlar bize yollayan Hasan Keçe kardeşime, bunlara vesile olan da Sorgunsuz Tavuklar Osman abiye selamlar, saygılar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok bilgim olmasa ama belirli bir dönemdir beslediğim gümüş foniksler ve gold foniksleri konuştuk. Ne kadar net yumurta yapar? Bunların arkadaşlar süresi nedir? Sağlıklı durumları nedir? Hepsi hakkında çok böyle size bilgi veremiyorum maalesef. Yani yeni beslemeye başladım diyebilirim. Akabinde yine modern game dediğimiz bir çift arkadaşlar. İngilizlere menşeli, İngiliz menşeli daha doğrusu. Horozumuz ve tavuğumuz buradalar. El kadarlar ikisi de. Çok tatlılar. Bunları da arkadaşlar zamanla öğrendikçe sizlerle paylaşacağız. Oradan şey de gitti. Öksüz! Gel bakayım öksüz, gel. Gel, gel, gel. Gel buradayım, gel. Kızım gel, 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 gel. Gelin bakayım, gelin. Öksüz. Gel. Öksüz. Lady. Lady. Gel Lady, gel, gel, gel. Buradayım Lady. Buradayım, burada. Siz ne yapıyor? Arkadaşlar vallahi sinema gibi. <laughs> Evet. Bu da güzel oldu. Buraya arkadaşlar yani yeni çıkan civcivleri atacağız ve burada müthiş olacak. İçerisi de sıcak yani. Ben de yandım diyebilirim. Evet. Herkese selamlar, saygılar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı arkadaşlar unutmayalım. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Beni izleyen, reklamları sonuna kadar izleyen, videoları sonuna kadar izleyen ve bunu yazan tüm dostlara sonsuz teşekkür ediyorum. Sizler ne kadar destekliyorsanız bizler de o çapta o kadar büyüyoruz arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Kız.